Teknobiyotik nokta com ve Teknobiyotik T V'den herkese merhaba. Bu videomuzda heyecanlıyım çünkü Dark Guardian'ın iki bin yirmi üç versiyonuyla karşı karşıyayız. Fanlarımız değişti, kasamız güncellendi. Peki neler oldu? Dark Guardian'ın orijinal hali R G B'ydi. Bildiğiniz gibi R G B konsepti bitti. Artık Addressable R G B var. Ancak artan maliyetler ve döviz kuruyla beraber Guardian'ın fiyat performans oranını sizler için korumak ve fiyatı düşük tutmak namına Akortek Bilişim ve Dark ekibi sizler için Fixed R G B versiyonu olarak iki bin yirmi üçte Guardian'ı güncelledi. Dileyenler Addressable R G B arıyorlarsa Guardian Pro'ya veya Maxima V otuz kasalarına gidebilirler. Onların da incelemeleri bu videonun açıklama bölümünde bittiğinde sağda solda link olarak olacaktır. Ama Guardian size yüksek performansı üç fan önde, bir fan arkada, toplam dört fanla gelerek ve tonla boşluğu da var. Zaten Guardian'ın standart incelemesinde bulabileceksiniz. İki tane büyük güncellememiz var. Biri üst taraftaki L E D butonunun gidişi, ikincisi de arka taraftaki R G B fan kontrolcüsünün gidişi. Fix R G B olduğu için bir kontrolcüye ihtiyacı yok. Dolayısıyla burada size uygun fiyata Guardian performansı ve kalitesi sunuluyor. Tempered Glass yanda her zaman olduğu gibi, ön tarafta üç, arkada bir fanımız var. Toplam dört fanla geliyor. Bu fanları, Fixed R G B fanları nereden bulacağım derseniz çok yakın zamanda sitede açılacak. Bu arada tek elimle bakalım alabilecek miyim, dev gibi. Şimdi ben birazdan bunu da detaylı göstereceğim ama görmüş olduğunuz gibi bu kasanın önünde Arctic'in üç yüz altmış sıvı soğutması var. Videonun başında şöyle eğip büküp göstermeye çalışayım. Bayağı da ağır. İçinde dört bin yetmiş var. Bu bileşenlerin nasıl sığdığını da göstereceğim. Yani piyasadaki en büyük üç yüz altmış sıvı soğutmada bu kasaya sığabiliyor. O yüzden yüksek soğutma performansına ileride geçmek isteyen, şu anda bütçesi belli bir oranda olanlar için ideal bir kasa olacağını söyleyebiliriz. Her kasa incelememizde olduğu gibi hemen özelliklerinden bahsedelim. Ön taraf full mesh, üst tarafta ızgaramız var, filtremiz var, mesh yine. Kasayı birazdan eğeceğim. Yan tarafta tempered glass var. Hızlı gidiyorum çünkü daha evvel Guardian'ı detaylı inceledik arkadaşlar. Tempered glass camımız şeffaflık olarak Çok şeffaf, çok az bir smoked efekti var. Kasanın içindeki bileşenler biraz daha kontrastlı gözüksün diye. Silikon desteklerle tutulduğu için cam kendiliğinden düşmüyor. Buradan şöyle sıyırdığımız zaman zaten görüyorsunuz. Çok az smoke diyebiliriz. Bir kısmı da filmden kaynaklanıyor zaten. Hemen camımızı da kenara alalım. Film, e, bu arada kutu içeriğinden bir adet ekstra P C I port, e, koru, e, kapatıcı metal ve çok sayıda e, cırt bant kablo toplayıcı geliyor burada görmüş olduğunuz gibi. Bir de siyah vidalar ve speaker dediğimiz bizim e, dit düt seslerini anakarttan çıkaracak olan minik hoparlör geliyor. Kasayı üstten eğdiğimizde zaten dileyenler Dark Guardian e, videosunu da inceleyebilirler. Üst tarafta fan bölümlerimizi görüyoruz. iki tane on dört, iki tane on iki yerlere ayarlanarak konumlandırılabiliyor ve üst tarafta boşluklar var. Hemen soğutma kısmına da girdim gördüğünüz gibi. Burada iki parmak boşluk sayesinde anakartın M O F setinden yükselmiş oluyorsunuz fanlarla. Üst tarafa da sıvı soğutma takmak isteyen olursa iki yüz kırklık böyle de bir imkanı var. Ya da iki tane on dörtten iki yüz seksenlik burada bir boşluk olduğunu görüyorsunuz. Ama tabii burada M O F setlerin yüksekliğine göre, derinliğine göre soğutucunuzu seçmeniz gerekiyor. Tabii bu kaydırma opsiyonları güzel. Ön tarafta üç fan var dedik ve fanlar çok şık gözüküyor. Bakın. Ee, belki Fixed R G B ama bu fanları ayrıca da satın alabileceğinizi ekip bana söyledi. O yüzden videomuzun altında ve sitemizi takip etmeyi unutmayın. Bu fanları ayrıca da alarak üst tarafa iki adet fan ekleyip kasayı tam ışıl ışıl yapabilirsiniz ve dilerseniz alt tarafa da iki adet fan ekleyerek toplam üstte iki, alta iki, dört, önde ve arkada da toplam dört, sekiz fan toplamda takılabilen bir kasadan bahsediyoruz. Kasamızın hava akımı önden arkaya doğru. Tabii ki üstte fan eklerseniz böyle üstten de çıkabilir arkadaşlar. Bu arada bu fanları daha önceki videolarda göstermiştik Dark Guardian'da. Birazdan anlatacağım. Öne alabiliyorsunuz. Ön paneli çıkarınca göstereceğim onu. Buradan güç kaynağımızın marka modelini görebiliyoruz. R G B bir güç kaynağı seçerseniz buradan ışıltısını sergileyebilirsiniz. İki fan seçtiğinizde aşağıdan alıyor. E aşağıdan iki fan koysanız ne anlamı var diyeceksiniz. Güç kaynağı burada on iki santim olarak bittiğinde buradan da bir hava alma boşluğu olduğunu görüyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz iki vida içerideki disk istasyonu bölümünü tutuyor muhtemelen. Daha doğrusu burada da iki vida var, onlara bakarız. Ee, ama toz filtremiz güç kaynağının altında var. Güç kaynağının toz filtresiyle korunmuş olması da güç kaynağını e, temiz bir şekilde uzun süre kullanabilmenizi sağlayacak. Şimdi hemen kasanın diğer tarafına gelelim. Ee, arka tarafta iki, dört, altı, sekiz tane P C I portumuz var. Bu arada ben güç kaynağını parmak vidalarla tutturdum. O yüzden e, neden orada iki tane parmak vida var diye düşünmeyin. Kasamızın tutma sapı var burada. Yan panelde bir düzlük var. Daha önceden Guardian'ın standart halini bilenler bunu aslında hatırlayacaktır. Ama üzülmeyin, burada iki parmağa yakın, şöyle göstereyim, bir buçuk parmağa yakın bir boşluk var. Hatta şurada cetvelim vardı. Cetvelimle de doğrudan söyleyeyim. Burası iki santimlik bir derinliğe sahip. Yani şu arada iki santimlik kablomuzu toplamak için yeterli yer var. Ve burada görüyorsunuz ki Bütün Molex fanlar tek bir hattan bağlanmış durumda. Güç kaynağında kısa devre yaptık. Bazıları merak ediyor çalışsın diye. Ancak bilmiyorsanız hata yapabilirsiniz ve e, power supply'ınıza zarar verebilirsiniz. O yüzden bu kısım önemli. Depolama bölümüne bakacak olursak burada görmüş olduğunuz gibi iki adet üç buçuk inç adaptörü mevcut. Bu adaptörler açıldığı zaman içeri üç buçuk inç disk konumlanıyor. Kapattığımız zaman buradaki deliklerle beraber dört delik var. iki buçuk inç S S D ya da iki buçuk inç mekanik disk takılabiliyor. Dolayısıyla burada iki adet üç buçuk ya da iki adet iki buçuk alt tarafta yer alıyor. Bu çıkabilen disk bölümünde. Şimdi bunları geri taktıktan sonra şu şekilde raylarla ittirdikten sonra çıt diye oturuyor zaten. İçinde disk olduğunda daha rahat oturuyor arkadaşlar. Çünkü esneme yapmıyor. Şimdi geri geldiğimizde burada bir, iki, üç adet iki buçuk inç disk takılıyor. Bunların vidaları buradan tabii ki diskleri konumlandırıyorsunuz. Vidaları da arkadan takılıyor. Dolayısıyla bir, iki, üç olarak kasanın içinde üç iki buçuk inç disk var. Bir adet burada dikey olarak konumlandırıp iki buçuk inç var. Bir adet de burada var. Yani toplamda üç artı iki, beş adet iki buçuk inç disk takabiliyorsunuz. Artı bu adaptörlerin içine iki tane daha takarsanız toplamda yedi adet iki buçuk veya beş adet iki buçuk artı iki adet üç buçuk disk takarak toplamda yine yedi diske ulaşabiliyorsunuz. O yedi diske nasıl ulaşacağınız size kalmış. Burada da bir adet e, vida görüyorsunuz. Bu disk aparatı çıkıyor. Bu disk aparatı çıktığında alt taraftan da tabii iki tane vidamız var. Hem şu tarda, şu hatta hem de burada pardon dört vida var. Bir de burada var. beş, beş vida sökünce şu aparat çıkıyor. Bu aparat çıkınca güç kaynağı anlamında baştan sona gidebiliyorsunuz. Dolayısıyla burası otuz sekiz santim civarı bir bölüm. otuz sekiz santimlik bir güç kaynağı bulamazsınız. Bir e, P C, en azından standart P C tarafında. Bir de e, alt tarafında fan ızgarası güç kaynağından sonra yaklaşık on iki santimlik beş yüz wattlık bir güç kaynağından sonra üç santim falan civarı, üç buçuk santim devam ediyor. Dolayısıyla buraya büyük e, güç kaynaklarını da konumlandırabiliyorsunuz. Bu metal plakaya kadar ise burası yirmi üç buçuk santim civarında. Dolayısıyla yirmi üç buçuk santim diyoruz tabi ama modüler kablo da olsa biraz boşluk bırakmak lazım. Yani siz buna bir santim falan bir buçuk santim kablo bıraksanız yirmi iki santim makul olandır. Şuraya falan gelirsiniz. yirmi iki santimlik bir güç kaynağı takabiliyorsunuz Guardian'a her zaman olduğu gibi. Arka tarafta on dokuz pin U S B üç sıfır bağlantıları, ses, reset, ondan sonra e, mikrofon bağlantıları, bunların hepsi burada yer alıyor. E, dediğimiz gibi bir kontrolcü vardı Guardian'ın standart halinde ve Guardian Pro'da. Burada fixed versiyonuyla Guardian'ın iki bin yirmi üç versiyonunda kontrolcümüz ve yukarıda tuşumuz yok. Yukarıdan bahsetmişken üst tarafı zaten e, soğutma bölümünde göstermiştik ama şöyle bükelim. Güç tuşumuz, Reset tuşumuz, bir adet U S B üç sıfır, iki adet U S B iki sıfır ve ses ve mikrofon var. Bunların ayrı ve siyah olması da bence oldukça şık kasanın estetik görünmesi açısından. Şimdi tüm bunlardan bahsettiğimize göre e, gerideki şu disk, disk aparatının pardon disk aparatının sökülmesi aynı zamanda yukarıdan radyatörün aşağı inmesini de sağlıyor. Burada görmüş olduğunuz bir boşluk var arkadaşlar. Zaten birazdan üç yüz altmışlık devasa en büyük piyasadaki sıvı soğutmaların bile nasıl sığdığını göreceksiniz. Şimdi ben kasada göstermeden evvel şunu göstereyim. Bu arada düzeneğin zemini sallanıyor çünkü üç yüz altmış bir tezgah kullanıyoruz. Standart sabit bir tezgah değil. Kasadan dolayı değil sallanma. Bilenler bilecektir. Şimdi burada şurada ciddi bir derinliğimiz var. Dolayısıyla fanları öne alabiliyoruz. Zaten bu sayede radyatörlerin kalın olanları sığıyor. Burada toz filtremiz var. Çıkabilir bir toz filtresi var. Dolayısıyla ön panelde aslında başlangıçta ışıkları biraz e, ön fanlarda az görmüş olabilirsiniz. İki e, mesh üst üste geliyor diye, ama bunu çıkardığınızda daha parlak bir ön panel göreceğinizi de söyleyebiliriz. Tabii size kalmış toz filtresini çıkarıp çıkarmamak ama şu görüntü farkını da görebiliyorsunuz. Ciddi e, L E D seviyesi fark ediyor. Bu arada fanları öne, yani bu araya plastik ön panelin arasına aldığınızda fanlar daha da dışa yakın olacak ve görsellik artacak. Şimdi tüm bunlardan bahsettiğimize göre ben kasanın dolu haline geçeceğim. Ee, ama öncesinde şunu söyleyelim. Ee, baştan sona bir ekran kartı boşluğu var. Burada e, tekrar üzerinden de kontrol edeyim. üç yüz seksen milimetrelik bir boşluk var. Fanları öne aldığınızda yalnız. Dolayısıyla üç yüz seksene kadar ekran kartı takabilirsiniz. Tabi burada güç kabloları artık ekran kartlarının ortalarından çıkıyor üst seviyelerde ama arkadan çıkan bir güç kaynağı tipi varsa buradaki boşluğu ona göre düşünmeniz lazım. Toplam otuz sekiz. Kablonuzun da mesafesini düşünün. Sığmayacak bir ekran kartı neredeyse yok şu an için. Ee, buradan baktığımızda ise işlemci soğutucu tarafında yüz altmış beş milimetre cama kadar kule tipi bütün soğutucuların rahatlıkla sığabildiği bir kasadan bahsettik. Tüm özelliklerini anlattığımıza göre şimdi ben hemen hızlı bir şekilde içine P C toplanmış halini de göstereyim. Kafa karışıklığı olmayacak şekilde onu da anlatalım. Bu kasa ideal fiyat performans kasası olmaya son sürat devam ediyor. Fanları da ayrıca satın alabiliyorsunuz. Videomuzun altına stoklara geldiğinde linki eklenecektir. Aynı zamanda dediğimiz gibi teknobiyotik nokta com'dan da takip ederek bu fanları ve bu kasaya ulaşabilirsiniz. Bu arada da dediğim gibi Addressable R G B, e, eğer illa istiyorsanız o zaman da Guardian Pro'ya veya Maxima serisi diğer kasalarına da Dark'ın bakabilirsiniz. Burada amaç maksimum performansı uygun fiyata sağlamak olduğu için Fixed R G B devam edilmiş durumda. Tekrar edecek olursak iki tane ödülünüz var. E, R G B, Addressable R G B modellere göre bir kontrolcü, bir de yukarıdaki L E D butonu arkadaşlar. Şimdi hemen dolu haline geçelim.
Evet, kasayı arkadaşlarımız ağzına kadar doldurmuş durumda. Şu anda yine Dark Guardian'ı görüyorsunuz. Ancak ön taraftaki fanların değiştiğini fark edeceksiniz. Şu anda Arctic'in sıvı soğutma olarak üç yüz altmış milimetrede piyasadaki en büyük sıvı soğutmasını görüyorsunuz. Çünkü en kalın radyatör bu üründe. Bu da Arctic'e inanılmaz bir performans katıyor. Birçok kullanıcı üç yüz altmış radyatörde limitleri zorlamak istediğinde kasaya sığar mı diyor. Dark Guardian'ın uygun fiyatlı, özellikle de bu versiyonunun uygun fiyatlı olmasına rağmen üç yüz altmış sıvı soğutmaların en büyüğünü alabiliyor olması aslında ne kadar fiyat performans ürünü olduğunu sizlere sergiliyor. Şu şekilde söyleyeyim. Burada radyatörümüz otuz kaç bakayım otuz sekiz milimetreye yakın bir radyatörümüz var. Bu da piyasadaki en kalın radyatör. Görmüş olduğunuz gibi arkada fan yok. Ancak e, şurada içeride yaklaşık yirmi iki milimetrelik bir boşluk var. Fanların da genelde yirmi beş olduğunu düşünürseniz slim fanlar buraya arkaya sığabilir. Ancak şöyle bir durum var. Ben notlarıma da almıştım. Hemen kağıdımı da çıkarayım. Şurada ekran kartımızla, ekran kartımız bu arada Galaxy'nin e, dört bin yetmiş White Edition olarak geçen tam modelini burada göreceksiniz. Bu arada burada e, beyaz bir anakart görüyorsunuz. ASRock B altı yüz elli Pro R S ve Kingston Fury bellekleri görüyorsunuz. Beyaz. Kasada siyah beyaz konseptine gidildi. Daha evvel beyaz sistemde de bu bileşenleri görmüştünüz. Şimdi buradan baktığımız zaman da ben o boşluğu da söyleyeyim. on yedi milimetrede ekran kartımızdan radyatörümüzün e, fan demirine kadar olan bir boşluk var. Biz oradan ölçüyoruz çünkü radyatörün ızgarası biraz içeride. Dolayısıyla on yedi milimetreye yirmi beş milimetrelik normal on iki santim ya da, e, ya da on dört santim fan takamazsınız. Ama slim fanları takabilirsiniz. Videomuzun altında slim fanlar da sizleri bekliyor olacak. Şimdi diyebilirsiniz ki içeri niye fan takayım? Yani isteyen için söylüyorum bunu. Bu kadar büyük bir soğutucu taktıktan sonra gerek yok. Biz kasanın ön panelindeki fanları söktük ve üstüne taktık. Şu şekilde kasayı eğeceğim. Tabii kasa bayağı ağır. Umarım siz güzel bir şekilde görüyorsunuzdur. Ee, Arctic'in sıvı soğutma sistemi dediğim gibi dev gibi ve şu anda sistem çok ağır. Ee, içinde bir de dört bin yetmiş var. Fanların dönmemesi sizi şaşırtmasın. Ee, yük altına girince biliyorsunuz dönüyor. Şimdi kasanın ön panelini açacağım. Burada birçok insan şunu düşünebilir. Ee, yani öndeki fanlar değişmiş diye. Evet, değişti. Onun da sebebini söyledik. Tekrar açıklayalım. Şimdi e, filtreyi çıkarmak zorunda kaldık. Bazı ödünler veriyorsunuz tabii. Toz filtresini e, bu üç fanı takarken bunlar Arctic'in sıvı soğutmasının kendi fanları. E, görmüş olduğunuz gibi tüm bağlantıları yapılmış. Buradaki girinti ve çıkıntılar da çok güzel bir şekilde her fana bağlantıyı kolay yapmak için tasarlanmış. E, burada ön taraftaki fan ızgarası e, filtresi çıkarıldı. Arctic fanları öne alındı. Kasanın önünden çıkanlar ise iki tanesi üste takıldı. Siz dilerseniz iki tane de aşağı fan ekleyerek dediğimiz gibi üç önde, üç tane arkada ve önde toplam altı etti. Buraya da iki, sekiz fanla bu kasayı ışıl ışıl daha da fazla yapma şansınız var. Bence gerek yok. Ekstrem olur ama böyle bir senaryo var. Yani burada piyasadaki en büyük sıvı soğutmanın bile Guardian'ın standart haline ve Guardian Pro'ya da sığdığını göreceksiniz. Ee, geleceğe yönelik bir kasa almış olursunuz. Uygun fiyatla başlarsınız. Daha sonra dilediğiniz soğutucu ve aksesuarlarla tamamlayabilirsiniz. Zaten üst tarafa iki yüz kırklık sıvı soğutma sığıyor. Onu özellikle söylemedim. Başında genel olarak fanların ileri kaydığını, yani fanlar anakarttan yüksekte duruyor. Burada iki parmak boşluk var arkada, onlardan bahsetmiştim. Umarım bu video yeterince teknik olarak bilgilendirici olmuştur sizlere. Bu şekilde üst seviye bir sistem toplayacaksanız veya şu anda çok fazla bütçeniz olmasa bile gelecekte istediğiniz bütün soğutucuları takabileceğiniz bir kasa arıyorsanız ve bunu uygun fiyata arıyorsanız Dark Guardian iki bin yirmi üç modeliyle güncellenmiş haliyle sizleri en uygun fiyata videomuzun altındaki linklerde bekliyor olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şöyle ön panelde geri takalım da şu aslan güzel bir şekilde gözüksün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.